Sonic ölü ya da diri.
Hey, bunda iyi gidiyoruz.
Ee, pardon, evimde ne yapıyorsunuz?
Kutlama yapıyoruz. Hadi Eggman.
Kutlama, hı? Birini unutmuyor musunuz?
Yok.
Ben değil sizi kuş beyinliler. O!
Aa, tanrım, onun oyunu daha da beter.
Ne yazık. Onun hikayesini bitirmek için anlaştık.
Ah.
Evet, hadi onu öldürelim.
Katılıyorum.
Ha? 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 Bekle bekle. Pizza aldım. Hı?
Yaşasın.
Evet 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 işte bu pizza, evet. Oyunu.
Oyun.
Aa, ah. Tails? Amy? Görünüşe göre bundan sağ çıkan tek kişi benim. Artık o her neyse. Whee! Whee! Woohoo! Aa, aa! Aa, ah. Oha, şu kocaman kasaya bak. Vay be, bir anime kızı.
Gitmen gerek.
Ne?
Burada olma.
Tamam, ben de burada olmak istemiyorum zaten.
O zaman git.
Gideceğim, nasıl yapacağımı söyle.
Sana bir şey söyleyemem. Sen benim düşmanımsın.
Neden?
Çünkü şiddete sebep oluyorsun.
Bana o saldırdı.
Beni tiksindiriyorsun.
Ona kimin şiddete sebep olduğunu göstereceğim.
Bir adım daha atarsan güç kullanmak zorunda kalacağız.
Ne oluyor lan?
Selam çocuklar, ben Tails ve bugün benim ırkım olan tilkiler hakkında konuşacağız. Tilkiler neredeyse her şeyi yiyebilirler. Yemişler, balıklar, kuşlar, tavşanlar, hatta kirpileri bile. Açıklayabilirim.
Maria'yı gördüğüm her seferinde onunla taş kağıt makas oynuyoruz. Ama o sürekli taşı seçiyor. Taş, kağıt, makas. Ah, yine mi?
Sana bir şey söyleyeceğim. Bir şey.
Bu soru Real Shadow Fan sıfır bir'den gelmiş. Shadow, benimle evlenir misin?
Ben eski krallığıma bağlıyım. Sen değilsin. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Diyorsun ki bir avukat olabilirim.
Diyorum ki sen bir futbolcusun. Bu senin kanında var.
Bu ırkçıydı.
Ruhunda.
Bu da ırkçıydı.
Gözlerinde.
Bu,
Bu da homofobik.
Bu siyahice.
Bu ırkçıydı.
Ah.
Son kez söylüyorum, simülatörde klişe erkek fantazilerine yer yok.
Ah, hadi ama dostum, benimle beş dakikalığına Ryan Gosling ol.
Simülatör oyuncak değil.
Havalı ceket giyebilirsin.
Kaç kişiyi kurtardık?
Hepsini.
Umarım eksim ölmüştür. Umarım geçtiğim eski arkadaşlarım ölmüştür. Umarım bana kötülük yapmış herkes ölmüştür. Canını yaktığım kimse umarım ölüyorsundur. Barışçılık öldü. Bu yıl için cidden iyi dileklere hazırım.
Eğer bu sonumuzsa şunu demek istiyorum ki ikiniz de birlikte ölmek isteyeceğim kişiler değilsiniz.
Aynen.
Aslında her zaman ikimizin bir tabutta birlikte gömülmesini hayal etmiştim.
Eğer bundan sağ çıkarsak ikimiz bir oturup konuşalım bence.
Hey Sonic, bize gelip annemin yaptığı şeyden yemek ister misin?
Annen ne yaptı ki?
Beni.
Yamyamlık gibi mi?
Üzgünüm Tails. Ancak burada şansın yok. Küçük bir kızken bile bedenimi ve zihnimi en sert şekilde eğittim. Sol zümrütlerin koruyucusu olarak yükümlülüklerimi yerine getirmek için kendimi mutlak sınırlara zorladım. Bana yollayacağın her şeye katlanabilirim. Bana bir çizik bile atamayacağım. Ya.
Ta Tanju abi ne yapıyorsun burada? İki gofreti Şakir!